Ozan Bey, öncelikle kendinizi bize tanıtır mısınız?
Tabii. Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında e, Gazimağusa, e, Kıbrıs'ta doğdum ve büyüdüm. Ee, Gazimağusa Türk Maarif Koleji mezunuyum. Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz çıkışlı. Sonra e, e, üniversite tahsili için e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne Ankara'ya gittim ve bin dokuz yüz doksan üç yılında mezun oldum. E, bin dokuz yüz doksan üç ile iki bin dört arası İstanbul'da e, üç tane büyük e, uluslararası firmada e, finans alanında görevde bulundum. E, bu arada bin dokuz yüz doksan beş yılında da e, Harvard Üniversitesi'nde yatırımlar ve risk analizi üzerine e, diploma e, kazandım. E, iki bin dört yılında e, uluslararası e, tecrübem ailemle beraber e, başladı. E, Kıbrıs harici e, toplam beş tane ülkede e, yaşayıp e, çalışma hayatında bulundum. E, bunlar ismiyle Türkiye, e, on bir yıl, e, İsviçre, e, İngiltere, e, İrlanda e, ve Amerika Birleşik Devletleri oldu. Takribi son sekiz yıldır da e, Boston, e, Massachusetts eyaletinde Amerika'da ailemle beraber çalışmakta e, ve yaşamaktayız.
Aslında sizin global ölçekte de bir takım e, başarılarınız oldu. Bunları da biraz açabilir misiniz bize? Nerelerde görevler yaptınız?
Tabii. Ee, öncelikle e, iki parçaya bölmek istiyorum. Çünkü otuz yılı aşkındır. Sizin de söylediğiniz gibi uluslararası firmalarda e, üst düzey finansal ve genel yöneticiliklerde bulundum. E, dünyanın ikinci büyük e, şirketi Kraft Foods e, şirketiyle e, uluslararası yolculuğumuz başladı. E, toplam Kraft Foods'la beraber üç ülkede, e, Türkiye dahil dört ülkede e, çalışma e, imkanları buldum. E, tabii bu e, Kıbrıs harici beş tane ülkede yaşamamdan dolayı ailemle beraber ve iki kızımızla gerçekten biz kendimizi dünya insanı olarak e, nitelendiriyoruz. E, değişik kültürlerde yaşama, e, değişik e, kültürlere e, hemen intibada bulunmak e, ve bunun yanında e, değişik tecrübelerle, e, değişik e, anlayışlarla e, zihnimizin açılması, dünya görüşümüzün gelişmesi beni, eşimi ve iki kızımı gerçekten çok ciddi bir pozitif etkiledi. Ve bugün itibariyle takribi toplamda on beş yıl Amerika tecrübem var. iki bin on altı yılında Keurig Doktor Pepper şirketine, ki Amerika'nın üçüncü büyük içecek ve kahve şirketi, toplam piyasa değeri elli milyar doları aşan, yıllık on beş milyar dolar civarında cirosu olan bir uluslararası şirket. iki bin on altı yılında Keurig Doktor Pepper'e C F O olarak atandım.
altı yıl C F O'luk yaptıktan sonra iki bin yirmi iki yılında C E O görevine getirildim. Bu arada gayrimenkule olan heyecanım, motivasyonum ve kafamdaki değişik tarz, residential dediğimiz gerek apartman gerek villa tarzlarını yapmak için de iki bin on yedi yılında yine Boston, Amerika'da D N D Homes adı altında gayrimenkul geliştirme ve inşaat şirketini kurdum. Ve çok kısa sürede çok büyük başarılara imza attık. Ve iki bin yirmi üç yılından başından itibaren de D N D Amerika ve D N D Kıbrıs olarak kariyerime devam etmekteyim.
D N D Kıbrıs'ın aslında Amerika'da başladınız dediniz D N D'ye. Kıbrıs'a geliş hikayesi nasıl oldu? Kıbrıs'ta nasıl kurdunuz? Nasıl karar verdiniz Kıbrıs'ta da bir takım yatırımlar yapmaya gayrimenkul alanı üzerinde?
Şimdi bu çok enteresan. Çünkü iki bin on yedi yılında ben inşaat şirketini ve gayrimenkul geliştirme şirketini kurduğumda esas vizyonumuz ve hedefle-, hedeflerimizden, en önemli hedeflerimizden bir tanesi nasıl bir farklılık yaratırız? Fakat bu farklılık sırf kağıt üstünde değil. Bunu gerek mimari dizaynlarımızda çok daha o bölgenin üzerinde bir modern e, yaşam tarzı e, dizaynlarımızda e, yola çıktık. Bunun yanında e, hem bizlerin hem e, herkesin e, çok önemli üzerine durması gereken e, e, environmental efficiency dediğimiz e, doğacı, çevreci ve sürdürülebilir e, ev dizaynlarını, ki bunlar gerek evin yapım aşamasında, gerek çevreyle ilişkisi, altyapı dahil ve e, insanlarımız, müşterilerimiz evlerde yaşadıktan sonra onların efektif e, yaşama alanlarını e, nasıl en optimum, en maksimum şekilde yapabiliriz, dizayn edebiliriz diye yola çıktık. Ve bu e, düşüncemizden hiç taviz vermedik. Tabii ki en e, üst kalitede bütün bu hizmetleri ve servisleri bir araya getirdik. Ve çok kısa sürede e, D N D e, Boston'da e, gayet hatırı sayılı, sayılı e, bir gayrimenkul geliştirme ve inşaat şirketi haline geldi. Çok ciddi bir şekilde şu an piyasada ismimiz duyuldu, bilindi. E, neredeyse bir veya e, bir numaralı seçimdeyiz e, müşterilerimiz tarafından. Ve bu yapmış olduğumuz başarıdan dolayı e, ve orada e, yaptıklarımızın e, piyasada çok ciddi müşteriler tarafından beğenilip e, iyi bir noktaya gelmemizden dolayı bunları Kıbrıs'ta da ben yapmak istedim ve D N D Kıbrıs'ın hikayesi böyle başladı.
D N D ile Amerikan kalitesi artık Kıbrıs'ta sloganıyla Kıbrıs'a giriş yaptınız. Sizi diğer şirketlerden ayıran neydi? Neydi Kıbrıs'taki yaptığınız gayrimenkullerdeki bakış açınız?
iki bin yirmi üç yılı başında D N D Kıbrıs'ı kurma kararı verdim. Burada çok kısa sürede çok güçlü ve güzel bir ekip oluşturduk. Bu arada Aynur Zorba Gülol arkadaşımızla bir beraber birlikteliğimiz, bir ortaklığımız başladı. Zaten kurduğumuz ekip sayesinde de daha da ivme kazandık. Fakat buradaki en büyük farklılığımızı aynen Amerika'da yaptığımız gibi çok değişik modern çizgilerde yaptığımız işi bir basamak daha, iki basamak daha, üç basamak daha yukarıya nasıl çıkarabiliriz? Onunla bütün ögeleri nasıl birleştirebiliriz? Ve çevreci dokumuz bizim en büyük gurur duyduğumuz noktalardan bir tanesi. Yapmış olduğumuz gerek villa gerek apartman tarzı inşaatlarımızda. Ve inanın bu o kadar önemli ki müşterilerimiz de bunlara gayet pozitif bir şekilde cevap veriyor. Ve bugün e, baktığınızda bizim e, şu an Kıbrıs'ta açmış olduğumuz üç tane İskele bölgesinde projemiz var. Bir tanesi de e, Ozanköy'de. Bu üç projede takribi altı yüzün üzerinde ünitemiz var. E, ve bizim e, çevreci, yeşil ve sürdürülebilir e, faktörlerimiz takribi otuz beş adet. E, diğer e, inşaat şirketlerinin ya bir kısmını yaptığı veya çok daha azını yaptığı ögeleri bir araya getirip e, piyasaya ve müşterilerimize sunduk. Ve bunun da gerçekten semeresini görüyoruz. E, ve bu yolda da hiç ödün vermeden e, gayet kaliteli bir şekilde bir numaramız, hani derler ya kuzey yıldızımız, e, aynen onu takip etmeye devam ediyoruz.
Peki gelecekle ilgili D N D Kıbrıs içerisinde ne gibi projeler imza atacak?
Evet, gerçekten büyük düşüncelerimiz var. E, şu an dediğim gibi La Jolla, e, ki İspanyolca'da mücevher anlamına gelir. E, La Jolla e, brand name'i adı altında e, ilk projemizi bundan takribi sekiz ay önce açtık. E, İskele bölgesinde, Bahçeler bölgesinde. Daha sonra La Jolla Perla diye e, ikinci projemizi açtık. Ve şu anda La Jolla Perla'nın ikinci fazını e, açmış bulunuyoruz. Toplamda İskele bölgesinde altı yüzü aşkın, altı yüzü aşkın iki katlı villa tarzı dediğimiz büyük yerleşim komplekslerinin inşaatını, pazarlamasını, satışını ve yapılmasını sürdürüyoruz. Dediğim gibi bu projeler gerçekten piyasadaki diğer rakiplerimizden birçok yönleriyle farklı ve bu farklılığı da devam ettireceğiz. Bunun yanında bir küçük villa projemiz değişik bir tarzda Ozanköy'de başladık. Gerçekten oradaki çevresel yöreyle artı zeytin ağaçlarıyla bir bütünleştirme oluşturduk. Çok gurur duyduğumuz. Bunun yanında çok daha büyük projelerimiz de var. İnşaatta devam edeceğiz ve daha da büyük projelere hayırlısı tüm iş ortaklarımızla beraber imza atmaya devam edeceğiz. Bunun yanında beş yıldızlı otel projelerimiz var. E, gerek Bafra bölgesinde, gerek Girne bölgesinde, gerek e, Gaziveran bölgesinde. E, bir de uluslararası okul. E, biz eğitime çok önem veren bir e, kuruluşuz. Benim annem de öğretmendi. E, eşim için de bu çok önemli bir misyon. Aynen benim için de. E, açıkçası bir kar e, motivasyonu, ekonomik değer e, gütmeden tamamen e, toplumdan kazandığımız nasıl toplumumuza geri verebiliriz? Buradaki uluslararası e, ailelerimizin daha fazla nasıl faydalanmasını sağlayabiliriz? Bizim gençlerimizin, çocuklarımızın çok daha kaliteli, dünyaya çok daha fazla entegre e, olacak bir şekilde uluslararası bir eğitim nasıl olabilir? Bununla ilgili bir veya iki tane kampüs açma planlarımız var. Şu an mimarlarımızla çalışıyoruz. Gerekli e, inşaat ruhsatları için de başvurularımızda bulunduk. E, dolayısıyla bu eğitim bacağı da bizim için çok önemli. Bunun yanında e, gerek ülkemizdeki yerli halkımızın, yaşlıların veya yurt dışındaki yaşlıların çok büyük ihtiyacı olan emekli yaşam alanları. Küçük şehirlerden bahsediyorum burada. Hem yerli halkımıza hizmet verecek hem de yurt dışındaki e, müşterilerimize hizmet verecek. E, Gerek normal e, emekli yaşam alanları ve bir parça da yardımcı assisted living dediğimiz e, bir takım e, bazı yardımlarda bulunması gereken yaşamlarını sürdürmesi için e, topluluğu e, siteleri yaratacağız bununla ilgili. E, Bir de şu an e, aslında hemen hemen inşaatına başlamak üzere olduğumuz ve çok da büyük gurur duyduğumuz La Jolla Beach Club projemiz var. Bir Beach Club e, operasyonuna da giriyoruz. Yine İskele bölgesinde, e, deniz kenarında. E, gerek e, bizim sitelerimize, bizim müşterilerimize, gerekse yöresel ve bizim çok iddiamız var. Bu bir e, Akdeniz çapında bir beach club e, olma hedefimiz ve planlarımız var. E, bunu hayata e, geçirmek e, üzereyiz e, aynı anda. Dolayısıyla gördüğünüz gibi e, birçok konuda, birçok yerde e, ciddi projelerimiz var. E, bunları en üst seviyede hayata geçirmek için en kaliteli şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Biliyorsunuz on beş yıl önce Bafra Turizm Bölgesi bir organize alan olarak ilan edildi. Orada bir otel projemiz var. Takribi olarak yedi yüz yedi yüz elli odalı, bin beş yüz yatak kapasitesinde. Şu an onun projeleri üzerinde çalışıyoruz. Çok enteresan, yine evlerimizde yaptığımız gibi çok enteresan, çok değişik, çok çevreci ve çok değişik amaçlarla kullanım üzerine. Ayrı ve normal deniz, güneş, kum, bütün kaliteler e, olmak kaydıyla buna ek olarak sağlık turizminde de Health and Wellness dediğimiz e, ögenin çok ciddi bir şekilde bu tesiste ortaya çıkacağı, e, adamızda olmayan bir takım hizmetlerin burada o kanalda verileceği e, dizaynlarımızı da e, ve e, iştigal alanlarımızı da e, eklemek, eklemiş bulunuyoruz. E, dolayısıyla bu da bizim e, ve tüm Kıbrıs'ın, tüm adamızın, Kuzey Kıbrıs'ın hem tanıtımında Hem istihdam yaratımında, ki bu da çok önemli, istihdam yaratması, ekonomiye katkılarımız bulunacağından eminiz. Şu an itibariyle bakmış olduğumuzda son bir yılda Kuzey Kıbrıs'ta gerçekten hatırı sayılır ölçekte bir ekonomik katkımız oldu, bir istihdamımız oldu ve ben bir yerel Magosalı, Gazimağusalı bir K K T C vatandaşı olarak da buradan ekstra bir gurur duyuyorum ve çok mutlu oluyorum. İnşallah bu katkılarımızı daha da artarak devam ettireceğiz.
Ben şunu da sormak istiyorum. Siz aslında uluslararası çapta farklı şirketlerde görev almış bir iş insanısınız. Kıbrıs'a geri yatırım yapma noktasında duygusal bir nedenleriniz var mıydı?
Kesinlikle. Zaten Akdenizli olarak hepimiz duygusalız. Bazımız daha fazla, biraz daha fa- bazımız biraz daha az. Ben dediğim gibi yani bu bölgenin bir çocuğuyum, bu bölgenin bir vatandaşıyım. Yurt dışında özellikle inşaat alanına iki bin on yedide girdikten sonra orada yapabileceğimiz, daha doğrusu orada yaptığımız birçok şeyi burada da bazı farklılıklar yaratarak bölgeye daha uygunluk açısından yapabileceğimizi gördük. Dolayısıyla bu bölgenin insanını, bu bölgedeki iş yapma ahlakını, iş yapma usullerini tabii ki yıllar içerisinde bu bölgeden biri olarak öğrenmiş ve üzerimizde bir görev olarak da kendimize atletmiş bulunuyoruz. Ama sizin de dediğiniz gibi çok önemli bir faktör var. Bu da günün sonunda ben hayatımın büyük bir kısmını, kariyerimin neredeyse tamamını K K T C veya Kıbrıs dışında geçirdim. Ve her zaman Kıbrıs'a bir dönme özlemi, her zaman burada gelip bıraktığımız yerden daha da bir değişiklikler yaparak devam etme, yaşamaya veya çalışmaya veya iş kurmaya. Onların da hayalleri vardı bende. Onları da gerçekleştirmenin şu an mutluluğunu yaşıyorum ailemle beraber. Burada eşimin katkısı, desteği çok fazla. Kendisine ne kadar teşekkür etsem Netice Dökmecioğlu'na azdır. İki kızımızın desteği de çok büyük. Onlar da bizimle yollarda büyüdüler. Uluslararası bir tecrübe olarak, aile olarak kenetlendik. Birbirimize çok destekler bulunduk. Fakat uzun lafın kısası, tabii ki bizim Kıbrıslı olmamız, benim ve eşimin, özümüzün, kökümüzün burada olmasından dolayı tabii ki bizim burada sırf illaki ekonomik kaygılar veya beklentilerden ziyade manevi beklentilerden kaynaklanan çok ciddi bir Kıbrıs'a da gelme arzumuz ve isteğimiz vardı. Bunu da gerçekleştirdiğimiz için ekstra bir mutluluğumuz var. Ben çok teşekkür ederim. Burada benim bir tek eklemek istediğim, şu an K K T C'nin gayrimenkul geliştirme, inşaatlarımıza ve yurt dışındaki gelen müşterilerimize satışlarına baktığımızda hakikaten çok güzel bir ivme yakalamış bulunuyoruz. Ve bununla ilgili ben meslekteki bütün Bu e, başarıya hizmet eden gerek sair inşaat şirketlerimiz olsun, gerek e, aracı kuruluşlar, kuruluşlarımız olsun, emlak acentalarımız olsun, yerel yönetimlerimiz olsun, merkezi yönetimlerimiz olsun, e, müteahhitler birliğimiz olsun, gerçekten başarılarından dolayı çok tebrik ederim. Bu dünyada e, az eşi benzeri olan bir başarıdır bu kadar kısa bir sürede. Bunun yanında bazı altyapı problemlerimiz var. Mesela kanalizasyon veya yol veya elektrik gibi. Bunların da hızlı bir şekilde gerek e, bizim özel sektör, yerel yönetimlerimiz, merkezi yönetimlerimiz bir beraber devam et, beraber bir araya gelip çalışmaya devam edip daha da hızlı bir şekilde bu problemleri ortadan kaldırmamız lazım. Problemler her zaman vardır. Önemli olan onlara el birliğiyle e, mücadele edip e, çözümlerini bulmamız ve hayata geçirmemiz en kısa sürede. E, bunlarla ilgili e, küçük bir e, yorum e, yapmak istedim. Ve bu vesileyle inşaat geliştirme ve e, sektörümüz, gayrimenkul sektörümüzün yanında turizm sektörümüz şu an bir patlama yaşamaktadır. Çok doğru yolda ilerliyoruz. Fakat altyapının da aynı hızla gelişmesi gerektiğini unutmamamız lazım. Daha sonradan çok ciddi sıkıntılar yaşarız. Ve Kıbrıs'ın geleceğine baktığımda özellikle turizmde çok ciddi daha gelişmelerin olacağını çok net bir şekilde ben görüyorum. Hatta oyunun daha başındayız. Çok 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 on, yirmi, otuz, kırk yıllık zaman dilimlerinde çok daha değişik ve çok daha fazla bir turist hem akınına ve yalnızca üç ay deniz, güneş, kum değil, bunu dokuz on iki aya yayan aktivitelerimiz, programlarımızla destekleyip burada on iki ay yaşanan dünya çapında bir ada olmaya devam edeceğiz.